Hocam zaten Allah'ın yalan söylemesini mümkün bulunca kendi içimizde de çelişiyoruz. Çünkü eğer Allah söyleyebiliyorsa bize gönderdiği aklın da bize verdiği aklın da yalan olması mümkün olmuş oluyor.
Evet, en son delil.
O akıldan çıkarttığımız tüm bilgilerin de yalan olması mümkün oluyor.
Olması gerekiyor. Aynen öyle. En sondaki şu delil senin söylemiş olduğun delille alakalı. Bu da söylenen delillerden bir tanesi. Şimdi bu diğer delillerle beraber bunları görmediğini farz edelim veya gördüğü halde inkar ettiğini farz edelim. Diyor ki birisi de diyelim ki Allah yalan söyleyebilir dedi. Delilleri geçtim. En sonuçta sonuç gösterme zaten bu üslup. Böyle bir delil şekli var yani. Senin dediğinin gittiği yer burası demek için. Sıfat tahlili değil bakın bu. Senin dediğini kabul ederse birisi o zaman ahiret var mı diye sorulduğunda bilmiyorum demesi gerekir. Çünkü Allah sana göre yalan da söylüyor, doğru da söylüyor haşa. İnsanlar gerçek mi? Peygamber diye biri var mı? Peygamber gerçek mi? Senin annen baban hissediyor mu? Canlı mı? Yoksa robot gibi, rüya gibi bir şey mi? Bilmiyorum demesi gerekir. Yine devam edelim. Allah senin aklını manipüle ediyor olabilir mi? Ki bu bunun ötesinde şey yapıyoruz. Bilmiyorum demesi gerekir. Neden? Çünkü sana göre Allah hikmetsiz ve yalan iş yapabilen birisi ise o zaman haşa, senin aklını da manipüle ediyordur, sana göre edebilir. Dolayısıyla sen bu manipüle edilmiş aklınla hiçbir karara varamazsın. O zaman Allah yalan söyleyebilir bile dememen lazım. Çünkü niye? Allah yalan söyleyebilir cümlesini şu anki alet edevatla, yani şu anki aklınla söylüyorsun. Ama aynı zamanda hem Allah yalan söyleyebilir, hikmetsiz iş yapabilir, beni manipüle edebilir diyorsan şu anda da manipüle edilmiş bir akılla bunu söylüyor olabilirsin. O zaman yönlendirilmiş bir akılla nasıl bir kanaate varıyorsun? İnkar bilinmezliğe götürür bu demek. Yani her şey hakkında bilmiyorum demen gerekir. Son din mi bu din? Acaba bizden sonra peygamber gelecek mi? Bilmiyorum demen gerekir. Kur'an'da geçen bilgiler doğru mu? Bilmiyorum demen gerekir. İşte dediğim gibi hayat gerçek mi? Ben acaba bir beynine müdahale edilen bir ortamda, laboratuvarda bir şey miyim? Bilmiyorum demen gerekir. Ve daha da bunu arttırabilirsin. Ödül ve ceza olacak mı? Bilmiyorum demen gerekir. Gerçekten bu şekilde mi yaşıyorsun? Yoksa ben Müslümanım, ahiret var, ceza var. Dua ettiğinde dua diye bir şey var mı şeriatta? Bilmiyorum demen gerekir vesaire. Sorulara gelecek olursak sorular arasında işte Allah rüya işte size onları az gösterdi. Savaşa çıktınız halbuki onlar çoktu meselesi gündeme getiriliyor. Burada kardeşlerin yaptığı hatalardan birisi şu. Nasıl cümlede bir özne ve yüklem vardır? Arapçadaki müpteda haber vardır. Mevzu mahmul vardır mantıktaki gibi. Kelamın kelam olabilmesi için, yanlış veya doğru denebilmesi için de aynı şekilde bir özne ve yüklem gerekir. Yani mesela ben sarı renk deyip susarsam devamında bir şey getirmedim ki. Veya yine aynı şekilde Ahmet deyip durursam, devamına bir şey söylemezsem, dolayısıyla yanlışlık ve doğrulukla bağlantılı bir şey olmaz. Kelam grubuna girmez.
Allah da mesela bize şu an bir şey gösteriyor. Bana buranın rengini beyaz ve mavi olarak gösteriyor. Ama bunun akabinde bana bir şey demiyor. Mesela renk körleri de farklı renk görüyor olabilir. Renk körü de diyelim ki buna baktığında farklı bir ton görüyor olabilir. Ama onun akabinde şöyle bir beyan gelmiyor ki bize. Aynen senin gördüğün tondadır o renk. Başka bir şekilde değildir diye. Renk körüne böyle bir beyan gelseydi o zaman bunun bir öznesi vardı. Gördüğü şey. Bir de bunun yüklemi vardı. Aynen senin gördüğün gibi diye. O zaman orada yanlışlık doğruluktan söz edilebilirdi. Ama renk körlerine böyle bir beyan gelmediği gibi, yani aynen sizin gördüğünüz gibidir dünya denmediği gibi bize de denmiyor. Savaştaki o mücahitlere de karşındaki gördüğünüz sayı var ya, işte o sayı kadardır o düşman diye bir bilgi gelmedi. Gelmediği için orada yalanlık veya doğruluktan söz edilmez. Bir şeyin, bir bilginin doğruluk veya yalanlığa girebilmesi için bana bir ihbari olması lazım, bir haber veriyor olması lazım, bir bilgi veriyor olması lazım. Saat kaç diyor adam. Sen diyorsun ki yalan söyledin. Bir bilgi vermedim ki yalan olsun. Veya işte saat diyorum, duruyorum. Bir bilgi vermedim ki yalan olsun. Dolayısıyla ihbari grubuna girmiyor ki orada yalanlık ve doğruluktan söz edilmez. İkinci gündeme getirilen şey işte Allah hakkında Eşarilerin söylediği işte hüsn kubuh meselesinde akli ve zati hüsn kubuhtan bahsedilemez. Allah bize peygamberleri de cehenneme koyacağım veya işte mümin kafir herkesi cennete koyacağım diye söyleyebilirdi. Bu da kabih olmazdı. Sözünü yanlış anlayıp şeye getiriyorlar. Yani işte bu saatten sonra ileride Allah kafirleri cennete koyabilir olarak anlıyorlar. Halbuki İmam Eşari kendisi açıkça demişti burada. Yani ne demişti mübarek? Bakın ne demişti mübarek? Bir önceki sözü. Evet şurada 117. sayfada Luma'nın 117'sinde La yakbuhu minhu en yuazzibel müminine ve yudkhilel kafirinel cinan. Allah hakkında müminleri azap etmek, kafirleri de cennete koyacağını söylemek doğrudan kabih olmazdı. Ancak ve innemâ nekûlu, şu anda biz diyoruz ki, şu an için geçerli bu ki bu başka birçok ibarede de geçiyor da ben direkt Eşari Hazretleri'nin söylediği yeri o yüzden zorluyorum yani. İnnehu la yef'alu zâlike, Allah artık bunu yapmaz. Yapmayacak. Li'ennehu ahbarana ennehu yu'aqibul kafirine. Kendisinin kafirlere ceza vereceğini bize haber verdi. Ve huve la yecuzu aleyhil kezibu ve huve, yani durum şu ki ya da Allah'a da dönebilir bu zamir. La yecuzu aleyhil kezib. Allah yalan mümkün değildir fi haberihi. Verdiği haber hususunda. Yani dolayısıyla zaten Eşariler böyle düşünmüyor. Eşariler şu anda zaten haber verildi, mesele bitti diyor. Ama haber verilmeseydi Allah kafirleri de cennete gönderebilirdi. Böyle belirleyebilirdi diyorlar. Bu tamamen vazıyla alakalı bir şey. Şu andan itibaren ne olacağı belli zaten Ehl-i Sünnet katında. Ve o görüşü söyleyenler de böyle bir alimlerden görüş hiçbir şekilde getiremiyorlar maalesef. Tamamen kendi felsefi kuruntularıyla alakalı bir şey bu. Müslümanların ittifakı ve icması vardır. Bidat ehli dahil olanlar Allah'ın yalan söylemesinin imkansız olduğu hususunda. Şimdi şahsi sorusu olan arkadaşlarımız varsa onları alabiliriz.
La ilahe illallah Muhammed Resulullah. La ilahe illallah Muhammed Habibullah.